Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte boyama. Bu neydi? Etkinlik.
Aktivite kitapları aldık şuraya iki tane.
Evet. Bu da çizgi. Çizgi.
Bim'den satılıyor bunlar.
Bizim BİM vardı.
BİM markette satılıyor. Türkiye'nin her yerinde var. Burada yaşlar yazıyor. 4, 5, 6 yaşlar için.
Ben şu anda 4 yaşındayım arkadaşlar.
Ömer gel oğlum gel. Gel gel. Gel, gel buraya. Gel gel.
Ben normalde arkadaşlar 4 yaşındayım, yani büyüküm biraz.
Evet arkadaşlar. 3, 4, 5 de var. 4, 5, 6 yaşlar için de uygun.
Bu kaç yaş?
Burada da kodlama kitabı. Çok güzel. Yakından çekelim. Kameraman. Yakından çekelim. Burada talimatlar var. Bu talimatlara göre boyayacaksınız. Çizeceksiniz işte. Yani çocukların zekasını geliştirme konusunda çok iyi bir kitap. Şurada da şeyleri gösterelim. Burada da mesela rakamlar üretmek için, toplama çıkarma üretmek için güzel etkinlikler var. Şimdi şurayla biz birkaçını yapacağız. Mesela burada görsel hafızayı geliştirecek yollar var. Nereden gidecek, nasıl gidecek, doğru yolu bulmaya çalışacak. Bunlar çocukların zekasını geliştirme konusunda çok iyi kitaplar. Yani tavsiye ederiz. Bir eğitimci olarak bu kitaplardan almanızı tavsiye ederiz. Hangisini yapalım Şuracığım?
Evet, çok güzel. İlk sen şunu gör.
Birini yapalım şimdi.
Bu neydi?
Toplama çıkarma yapalım mı? Arkadaşlara gösterelim. Şuradan bir tane toplama bulalım. Şimdi şurayı
Dur, sen şunu yapmıştın ya. Bir tane karman çurman bir şey görmüştüm.
hangisini? Ha, yolları mı yapalım?
Evet. Yollar.
En arkada da şurada şey var. En arkada da cevapları var soruların. Bak şu toplama yapalım bak.
Nerede?
Gel arkadaşlar, nasıl öğrendin sen, nasıl öğrendin arkadaşlar öğretelim bak. Bu zaten çek kopar şeklinde koparalım şurada bunu. Bunu koparalım.
Ben çok kafa istiyorum.
Şimdi arkadaşlar size Şura bunu yapacak.
Hı hı.
Anaokuluna gidiyor Şura.
Şimdi sen bana söyle.
Şimdi 1 artı kaç tane burada elma var?
3.
Toplam kaç yapar? 1 artı 3. Topla bakalım.
4.
Kaç?
Dur.
Sayacaksın. Arkanı dönme. <laughs> Ömer ablanın arkanı döndü.
4.
4. Buradan hangisi 4? Buradaki rakamlardan hangisi 4?
Bu.
Evet, işaretle o zaman. Zaten ilk bir tanesini örnek olarak yapmış. Ne demiş? Boyamış. Aferin.
Çarpı işareti koydum.
Tamam. Şunu yap bakalım sen de. Alttakini.
Orada kaç tane şey var? Bir gösterelim arkadaşlar, görsün yakından.
1,
Ha öyle say.
1, 2, 3, 4, 5.
5'i bul bakalım. 5 hangisi orada rakamlardan? Evet. Şura daha önce rakamları öğrendiği için hemen.
Ben normalde şey öğrendim. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ömer sen de mi öğreniyorsun? He? Şimdi 1 artı 2 kaç yapar? Elinle say. 1 artı 2.
Kalem.
Onu mu saydık?
1, 2, 3.
Hangisi 3 burada? Evet. Aferin.
Bu arada ben 3, 4'ü biliyorum.
3, 4'ü biliyorsun. Bak şu rakam kaç şura?
7.
7. Aferin. Şu.
6.
6. Şu.
Bilmiyorum onu.
Şu. Yukarıdaki altın üstündeki. Bilmiyor musun?
8.
8. Evet.
4, 5, 2, 1.
8. Birinci etkinliğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde hem toplamayı, çıkarmayı öğren.
En alttakini yapmadı ama.
En alttaki de yap. Doğru, unutmuşuz bak.
Bak bunu yapmadık.
Bak 2 artı 4. Ne yapar? 2 artı 4.
Dur sayayım. 1, 2.
Ömer sen de bununla oyna. Olur mu?
Hayır tam.
Tabii ki Ömer verirse yırtar. Ömer bize baksın oradan. Anca. Oğlum bu eğitim sistemiyle anca.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Altı hangisi orada?
Şurada mı?
Evet.
Şu.
Evet işaretle. <laughs> Ömer ne yapıyorsun? Şimdi ne yapalım Şuracı?
Yaptın mı Şura? 8'i işaretledin mi tatlım?
İşaretleri. Şimdi 6 6 hangisi?
Pardon 6. Pardon pardon.
Şimdi bir tane şey yapalım Şura seninle.
Çak Şura.
Dur gösterelim arkadaşlara.
Evet ben çektim. Tamam. Çak.